Bıktım beklemekten ama. Çok korkuyorum. Daha aktif nefes almam gerekiyor. Bu yardımcı olur. O Lili ne kadar cesursun. Her zamanki gibi başkalarının önündesin. Şimdi seninle eğleneceğiz. Sen konuşmayı kes. Bana orada ne olduğunu göster. Bu çok besleyici bir yemek. Bir kuru erişte. Keyfine bak. Ne? Gerçekten solucan mı? Yine de onlara benzemiyor. Anladım, bu erişte. İtiraf etmeliyim ki bunlar en iyi hisler değil. Yine de erişte içeride olmalıdı. Hayır, yanlışlıkla bir düğmeye bastım. Vay canına. Görüyorum ki Lila yine istiyor. Eğer öyleyse devam edeceğiz. Cidden bunun eriştelerden daha çok hoşuna gideceğini sanmıyorum. Ahtapotlar çok iğrenç. Onları hiç sevmiyorum. O neydi? Ben gözlerime inanmıyorum. Bu kabus. Ahtapot bana saldırıyor. Yardım edin. Biri onu suratından